Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gemi savaşlarına devam ediyoruz. İlk oynadığımızda biraz sıkıntı yaşamıştık. Bu sefer asla sıkıntı yaşamayacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk oynadığımızda anlatmıştım oyunu. Tabi siz izlemediyseniz onu da izlemeyi sakın unutmayın. Ben sarıya saldıracağım şu ikisi. Aa, orada adam varmış. Bak yazık oldu ama ya. Adam öldürmek kötü. Kötü bir şey yaptım bak şimdi adam. Ya da maviye gideyim ben, mavi daha iyi gider. Şu mavinin tam şurasında bir ateş açalım. Şu gemiyi de patlat. Yine ben girmek istiyorum bir şekilde. Aa, Blue gitti zaten. Hayır. Hayır. Kalmanıza izin vermeyeceğim. Sınmanızı yok edeceğim. Aa! Yaramazlar bak. Aa, buraya şey düşmüş. Şöyle. Buradan başlamak istiyorum. Aa. Mavi şey. Aa, öldüremedim. Şöyle gidelim. Nereye gidiyor acaba? Hayır hayır, o benim. Heh. <laughs> Nasıl öldürdüm? Hadi bakalım alalım şunları. İlk önce ne yapalım biliyor musunuz? Şunu bir patlatalım. Bakalım kime doğru ateş edecek. Aa, kime gitti ya? Neyse. Şuradan ilk önce arkaya mı gidiyorduk? Arkasında oluyordu. Nerede lan bu? En üstünde mi oluyordu yoksa? Yine burada olması gerekiyor. Hadi devam edelim şu. İyi de nerede lan bu? Ben boşuna mı geldim buraya? İyi patlatırım. Boşuna gelmişti. Oh, iyi patladı ama. Şimdi patladı. Ne oluyor ya? Hani patlamadı.
Aa. Aa, buradaymış. Aha, hayalet olduk. Aa. Mesela şu an o mavi gemiye sıçrarım biliyor musun? Bakın bakın bakın. Hayır, hayır. Hayır. Aa, sıçradık. Aa, bunu yeşil gemi yaptım. Artık ölme tamam. Ölmüyor tabii benim gemi. Mantık yani benim gemim. Şimdi kime saldırsam acaba? <gasps> Yeşile elliyorlar. Hayır, sarıya saldırmam lazım. Sarı, sarı. Ama kaç kişi saldırıyor? Oha. Bak sen güzel gözüküyorsun. Sen biraz bakım yapsak sen güzel olursun. Hayır, hayır, hayır. Ya ben o kadar çok şey... <gasps> Kaç, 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 kaç. Hayır, hayır, hayır. Kaç, kaç, kaç. Sarı oğlum. Oğlum, oğlum. Hadi görüşürüz. Sizin yüzünüzden zaten şeyim gitti. Yellow'u da elledik. Şu an kim Aa, biz kazandık. No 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 no. Aa, kastı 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 kastı. <gasps> Yaşasın arkadaşlar. Bu çok eğlenceli bakın. Burada iki gemi birleşik oluyor, kırmızı ve mavi birbirlerine girip savaşıyorsunuz. İlk önce buradan kimse geçmesin diye burayı patlatıyoruz. Benim taktiğim tabii böyle. Aa, bizim takımdan da gitti bak. Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu yani. Lan! Patlat patlat. Hayır. Nasıl bir yıka? Hayır. Orası gidiyor. Lan. Aa, hayır. Kim yaptı onu? Kim yaptı? Hayır. Hayır hayır hayır, benim gemime saldıramazsınız. Burayı tabii kırmayı unutmuşsunuz. Ben şuradan geçemem ki. Buradan aşağı inerim. Hayır, inmem ya da. Vazgeçtim, inmeyeceğim. Lan oğlum koş. Koş.
Ekranı bozduk. Oynarken ekranı bozduk. Hele burası şimdi çok kötü patlayacak. Oo. Hayır. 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 Hadi bir üst tarafa yeniden çık. İyi. Oo, ben buradan saldırırım onları. Bayağı patlattık çünkü. Ana! Attım mama gitti. Hayır, hayır, hayır. Kazandı Blue. Yani benim takımım.
Kedi nerede? Anne kedi abimin yanında.
Hadi bakalım.
Hadi gel oyna sen arabalarınla.
Şunu da düşürelim. İyi, şimdi ben Red'e giderim. En kötü düşmanım Red. Evet ya, Red'i hiç sevmiyorum. Tabi ben olunca tabi. İyi, iki kişi saldırıyoruz. İşte. Oo, üst katı nasıl atladı lan o? Neyse, devam etmek için arkadaşlar. Devam etmek için. Hayır. Oğlum nasıl öldüm ben? Suya basmıyordum ki. Hile abi. <gasps> Blue. Lan. Blue. Vay be. Demek ki Blue daha kötü bir düşman. Demek ki Blue kötü bir düşman. Lan parçalarım denizde kayboldu. Blue gel lan buraya. Kimse benim gemime saldıramaz. Blue hariç. O saldırmayı ben de onunkini saldırmaya cesaret ederim. Bekle sen şimdi. Her zaman gibi ilk önce şuraları. Dur şu adamı bir indirmek. Bak şimdi o adamı düşüreceğim. Hadi bay bay. Heh, düşürdük.
Merhaba. Merhaba. Red Ark. Red bazen iyi olabiliyormuş. Mesela benim saldıracağım. Hey, burası patlama mı? Patlatın. Peki. Hayır. Suda boğuldum. Neyse, benim gemiye hiç zarar gelmiyor yani. Beni öldürdü. Neyse. Şu gemiyi düşüreyim. Ha, düşürdük. Patlatayım bütün hepsini. Dur, green değil. Kazandım ben. İşte 2 tur 3. Ne 2 turu? 3 turdur ben kazanıyorum. Yani böyle bir şey yok. Ne? Şuradan da gidelim ya direkt. Adamımız saraya saldırıyor. Ben de gideyim ya. Nasıl olsa benim karşımdaki komşu. Abi gemiyi tutsak. Merhaba abicim. Ben bir şey yapmayacağım. Sadece geminizi patlatacağım. İzin varmış ya. Lan! Çok yanında patladı. O ben olabilirdim. O ölen ben olabilirdim. Ve yine aynı şey. Şurayı da patladı. Aa, en altı patlattı ya bu. Patladı. Lan! O ne?
Kedi mi yok?
Şşş. Video çekiyorum. Lan! Ölebilirdim. Ölebilirdim. Çok kötü ölebilirdim. Hayır! Öldüm. Ölebilirdim dedim ve öldüm. Hayır aman ne geldi ya karşıma. Aa, git.
Bir yukarıya çıkalım. Çıkamıyorsam çıkamam arkadaşlar. Buradan atayım. Abi birbirine saldırmaya çalışıyor manyaklar ya. Abi bir çekil ya, bir çekil ya. Öldüresim geliyor ya. Çekilmezsen çekilme, ben giderim. Bir git diyorsun. Sarıyı göndereyim bari. Şöyle. Sarı kolay ya benim için. Baksana yarı yerini ben patlattım. Oo. Siyah siyah sen ne? Kim patlattı beni? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizlerle bir dahaki bir başka video çekmek istiyorsanız kanala beğeni atıp abone olmayı. Görüşürüz Games ailesi.